Hayaller ruhumuzun en derin köşelerinde yeşeren tohumlardır. Onlar bize ne olduğumuzu ve kim olmak istediğimizi hatırlatan içsel pusulalardır. Hayatın karmaşasında zorluklar ve engellerle karşılaştığımızda hayallerimiz bize umut verir. Sıkıca sarıldığımızda bizi ileriye taşır ve karanlık anlarda yolumuzu aydınlatır. Her hayal bir kıvılcımla başlar. Küçücük bir fikir, bir istek, bir tutku. Ancak o kıvılcımı ateşe döndürmek için cesaret gerekir. Dünyanın ne söylediğini aldırmadan içindeki sesi dinlemek ve adım atmaktan korkmamak gerekir. Çünkü hayaller sadece onları gerçekleştirmek için cesaret edenlerin hayatında gerçeğe dönüşür. Yol boyunca başarısızlıklar olacaktır. Hatalar, yenilgiler ve zorluklar. Ama unutma ki her engel bir öğrenme fırsatıdır. Her düşüş daha güçlü kalman için bir davettir. Asla pes etme. Çünkü her hayal onu gerçekleştirmek için doğru zamanı ve doğru anı bekler. Sabır, azim ve kararlılıkla imkansız gibi görüneni bile mümkün kılabilirsin. Hayallerine sımsıkı sarıl. Onları koru, besle ve büyüt. Ne kadar zor görünürse görünsün, onlara inanmaktan asla vazgeçme. Çünkü hayaller hayatın en değerli armağanıdır. Onlar kim olduğunu ve nereye gittiğini sana her zaman hatırlatır. Ve günün birinde hayallerini gerçeğe dönüştürdüğünde bütün çabaların ve fedakarlıklarının buna değdiğini göreceksin. Unutma, hayallerine sımsıkı sarılmak onları gerçeğe dönüştürmenin ilk adımıdır. Bu yolculukta yalnız değilsin. Her adımında seni destekleyen bir evren var. Yeter ki sen inanmaya devam et. Kolay gelsin, bol şanslar.